İçimden bir ses, sen şeytansın, deccalsin diye haykırıyordu. Kardeşini öldürüp başını kesmeye çalışan abiden dehşet veren sözler. Antalya'nın Manavgat ilçesinde dün okullar tatil olunca ailesinin yanına gelen üniversite öğrencisi kardeşi on sekiz yaşındaki Nazife Ateş'i on dört bıçak darbesiyle öldüren yirmi yedi yaşındaki Mehmet Ateş tutuklandı. Yaşananları an be an anlatan Mehmet Ateş, "İçimden bir ses, sen şeytansın, sen deccalsin diye haykırıyordu. Kız kardeşime bıçağı sapladığımda anne diye bağırıp salona kaçtı. Üzerine oturup bıçağı üst üste sapladım. Öldürmek istedim ve bunu başardığım için mutluyum dedi. Mehmet Ateş'in ifadesindeki bir ayrıntı ise akıl almaz vahşetin boyutlarını gözler önüne serdi. İşte Türkiye'nin kanını donduran olayın tüm detayları. Olay, dün saat iki sıralarında Manavgat ilçesine bağlı Salkımevler Mahallesi üç bin beş yüz yirmi üç sokaktaki bir apartman dairesinde meydana geldi. Aynı evde annesiyle yaşayan Mehmet Ateş, Ege Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü birinci sınıf öğrencisi kız kardeşi Nazife Ateş'i vücudunun çeşitli yerlerinden on dört bıçak darbesiyle bıçakladı, başını kesmeye çalıştı. Nazife Ateş evden kaçmak isterken açtığı kapıdan içeri giren komşular olaya müdahale etti. Yerde kanlar içinde yatan Nazife Ateş'in üzerine oturarak bıçaklamayı sürdüren Mehmet Ateş'i komşular uzaklaştırmaya çalıştı. Bu sırada çıkan arbedede Ateş'in annesi de elinden yaralandı. İhbar üzerine adrese sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Sağlık ekibi Nazife Ateş'in hayatını kaybettiğini belirledi. Arbede sırasında iki elinde de kesik oluşan Mehmet Ateş, tedavisinin ardından polis merkezine götürüldü. Nazife Ateş'in cenazesi ise Antalya Adli Tıp Morgu'ndaki otopsi işlemlerinin ardından dün ailesi tarafından alınarak toprağa verildi. Mobilya dükkanında çalıştığı öğrenilen Mehmet Ateş'in psikolojik sorunlar yaşadığı, daha önce de intihar girişiminde bulunduğu ileri sürüldü. Nazife Ateş'in okullar tatil olunca ailesinin yanına geldiği belirtildi.
Polis merkezindeki işlemlerinin ardından dün adliyeye sevk edilen Mehmet Ateş, çıkarıldığı hakimlikte tutuklandı. İfadesinde komşularının düğününden sonra eve geldiklerini ve duş aldığını anlatan Mehmet Ateş, "Önceleri kardeşimi öldürmek istiyordum. Duşta bu düşünce aklıma geldi. İçimden bir ses, 'Sen şeytansın, sen deccalsin' diye haykırıyordu. Duştan çıktıktan sonra kız kardeşimin odasına giderken mutfaktan ekmek bıçağını aldım. Kız kardeşime bıçağı sapladığımda anne diye bağırıp salona kaçtı ama yere serildi. Üzerine oturup bıçağı üst üste sapladım. Gelenlerin yeniden birleştirip kardeşimi yaşatmamaları için organlarını söktüm. Ben sadece kız kardeşimi öldürmek istedim ve bunu başardığım için mutluyum" dedi. Kız kardeşini on dört bıçak darbesiyle öldüren abi Mehmet Ateş, emniyetteki işlemlerinin ardından çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak Manavgat Ilıca S tipi kapalı cezaevine teslim edildi.